Tarihin ilk özel bankaları neredeydi? Ekonominin olmazsa olmaz aktörleri bankalar tarihte ilk nerede, ne zaman, hangi ihtiyaçla ortaya çıktı? Kredi ve faiz o zamanlarda var mıydı? Nasıl işliyordu? Bankalar nasıl çalışıyordu? Yazılı tabletler, arkeolojik buluntular bize bu konuda neler söylüyor? Merhaba Anadolu. Halikarnas balıkçısının çoğu eseri gibi dönüp dönüp yeniden okuyabileceğiniz, elinize alıp sık sık karıştırabileceğiniz türde bir kitap. Okudukça şaşırtacak, sizi Anadolu'nun zengin tarihiyle bir kez daha onurlandıracak. Şimdi kitaptan bir bölüm aktaralım. Özel bankalarda ilk kez Efes'te kuruldu. Bunların kuruluşu İsa'dan önce 5. yüzyıla rastlar. Efes'ten sonra dünyada bankaya sahip ikinci yer Çicus yani Bandırma'dır. Daha sonra Sinop'ta da bankalar türedi. Bütün bu gelişmeler İsa'dan önce 3. ve 2. yüzyılda oldu. Daha sonra Trakya'da, Abdera'da Efes'i taklit eden Delphos Apollon Tapınağı mali işlemler yapmaya başladı. Özel bankaların hepsi istedikleri kadar faiz alırlar ve verirlerdi. Halikarnas Balıkçısı ve Bozkırın Hanı sunar.